Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe forvet transferinde gözünü kararttı. Sırp golcü gündemde. Fenerbahçe'de golcü transferinin listesinin başında Vlahovic vardı ve ikinci Sırp yıldız Aleksandar Mitrovic de eklendi. Mourinho'nun iki Sırp golcüden birini kadrosunda görmek istediği iddia ediliyor. Sarı lacivertli yönetim zorlu operasyon için tüm imkanları kullanıp Vlahovic veya Mitrovic'ten birine imza attırmak istiyor. Aleksandar Mitrovic daha önce birçok kez gündeme gelmişti. iki bin yirmi üçte Suudi ekibi Al Hilal'e giden otuz yaşındaki oyuncu burada altmış sekiz maçta altmış bir gol on bir asistlik inanılmaz bir performans sergiledi. Öte yandan Sırp Yıldız'ın iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesi son sezon olacak. Önümüzdeki seneyi Avrupa'da geçirmeye sıcak baktığı iddia ediliyor. Mourinho Mitrovic'i ikna etmek için devreye girmeye hazır ancak Al Hilal'i ikna etmek kolay olmayabilir. Aleksandar Mitrovic Al Hilal formasıyla bu sezon yirmi beş maçta yirmi bir gol üç gol pası verdi. Dušan Vlahovic ise bu sezon Juventus'ta otuz beş maçta on dört gol üç gol pası yapmıştı. Fenerbahçe Mitrovic'i Fulham'da forma giydiği dönemde de istemişti. Sırp Yıldız tercihini Arap takımlarından yana kullanmış ve iki bin yirmi üçte elli iki milyon altı yüz bin avroluk bonservisle Al Hilal'e gitmişti. Mitrovic geçen sezon takımı namağlup şampiyon olurken kırk üç maçta kırk bir gol altı asistle yıldızlaşmıştı. Suudi Arabistan'da Al Hilal formasıyla önemli istatistiklere imza atan yetenekli golcü ligin kalitesine rağmen iki yıldır üst seviyede oynuyor. Performansı birçok kulübün dikkatini çektiğinden eski kıtaya geri dönmesi oldukça gerçekçi bir seçenek olabilir. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Mourinho'nun Sırp golcüyü bizzat arayarak projeyi anlatmaya ve ikna etmeye hazırlandığı iddia ediliyor. Ancak asıl zor olan Al Hilal'i ikna etmek. Suudi kulübü performansından memnun olduğu Mitrovic'i kolay kolay bırakmak istemiyor. Bu yüzden yüksek bonservis bedeliyle karşı karşıya kalınabilir.